Efdal-i Zikir Fa'lem Enne Hu La ilahe illallah, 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 La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Medet ya Rabbi ya.
La ilahe illallah. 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 La ilahe İllallah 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 Şu seni seven kişi verir yoluna başı. Şu seni seven kişi verir yoluna başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah.
Medet ya Rabbi ya.
İki cihan güneşi sensin ya Resulallah. Aşka ile maşallah, ya ya Resulallah. Aşka ile maşallah, ya ya Resulallah. Niçin aşkı şarabı, ya ya Resulallah. Niçin aşkı şarabı, ya ya Resulallah. Şu seni seven kişi.
El-Melikül Hakkul Mübin. El-Melikül Hakkul Mübin.
El Hak Melikül Hakkul Mübin Muhammedun Resulullah Sadıkul Va'dil Emin. İlahi ente maksudi ve rıdâke ve likâke matlubi ve altina muhabbeteke ve marifetek. İşit bu Sezâi'den ne gördü fenâiden. İşit bu Sezâi'den ne gördü fenâiden. Dost yüzünü gösterdi mirat-ı mücelladan. Dost yüzünü gösterdi mirat-ı mücelladan, mirat-ı mücelladan. Sâkîsi ola Mevla, ekdahı ola Esma. Sâkîsi ola Mevla, ekdahı ola Esma. Bir kez nuş eden kat'a gam görmeye dünyada. Bir kez nuş eden kat'a gam görmeye dünyada. Dinleyici kardeşlerim, bu okuduğum Uzunca birkaç beyitlik, beş beyitlik bir kıtadan ibarettir. Tasavvufi sohbetlerde, zikirlerde söylenen, eskiden söylenen bir ilahidir. Evet. Son okuduğum dörtlük için duracağım. Yani bakın bunlar ezbere söylenmiş bir şey değildir. Yani aşk mesnedi vardır. Yani aşk ile söylenmiş. Dolayısıyla bir mesnedi vardır. Ne diyor? Sakisi olan olan Mevla, yani zikir esnasında sakisi. Saki ne demek? Saki yani içireni, kandıranı. Tabi buradaki içmekten su içmek, meşrubat şeklinde anlamayın. Yani sakisi, manevi sakisi, yani vecdi veren, istirakı veren, aşkı veren, o meclisi, o havayı veren, manevi bir içiricisi olan, evet, Mevla'dır. Sakisi olan Mevla. Zikir meclisinde sakisi, içireni, yedireni, içireni manevi, evet, olarak yediren, içiren Mevla ola diyor. Ekdahı ola esma. Ekdah, kadeh kelimesinin çoğuludur. Kadeh bardak manasına, kase diyelim. Yani ekdahı ola esma, esmalar ki Cenab-ı Allah'ın güzel isimleri demek. Esma o demek. Güzel isimleri, evet. Onun kadeh, ekdahı ola esma, kadehleri demek ki İsmullah, İsmi Azam, İsmi Celal, Lafzatullah ola, ekdahı ola esma, sonra bir kez nuş eden kat'a, bir defacık nuş eden, yani o manevi lezzetten içen, kat'a, kat'iye, sureti kat'iyede bir kez nuş eden kat'a, gam görmeye dünyada. Ha, işte o. Dünyada gam ve kasvet, sıkıntı görmeye diyor. Bu mecliste de böyle bir hava eser diyor. Anlatabildim mi? Bu dörtlüklerin devamını çok güzel şeyler söylüyor. Evet, öyle bir doğuş oldu. Çok eskilerden hatırımda kalan, üzerinde de hani evet çalıştığımız, belki de dini musiki dersimiz vardı okulda. Orada öğrendiğimiz ilahilerden olacak. İşte o bakımdan bunu da burada arz ediyorum. İnşallah anlayışımıza, doğru yolu buluşumuza, zikre daha güzel bağlanışıma, tasavvuf yoluna, bu yola daha güzel bağlanışımıza, derslerimizi İtina ile yapışımıza, aksatmayışımıza, cemaat halindeki melekler bile geldiği ziyaret bu meclise de aksatmayışımıza, evet, sebep ve vesile olur. Dünyada gam görmeyiz. Kadehleri esmalardır. Esma. Esma Cenab-ı Allah'ın isimleridir. Ondan sonra işte demek ki manevi bir feyz ve ruhani bir hayattır tasavvuf hayatı. Allah bu hayattan bizi uzaklaştırmasın. Bizi kendisine yakın mukarreb kullarından eylesin. İlahi ente maksudi ve rızake ve ligake matlubi ve atina muhabbeteke ve marifetek. Allah, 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 aşkıyla Allah, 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 Allah.
İrfan meclisine erişebilsem, arıfanlar ile görüşebilsem, hay hay arıfanlar ile görüşebilsem, aşkın kervanına karışabilsem, yolda bırakmazlar, alırlar seni. Hay hay, yolda bırakmazlar, alırlar seni. Aşıkların solmaz taze gülleri, zikri tevhid ile daim dilleri. Hay hay, zikri Tevhidden daim dilleri, evliya ol Hakk'ın doğru yolları, yolda buluna gör, alırlar seni. Hay hay, yolda buluna gör, alırlar seni. Alırlar efendim, aşkın gölleri, atıf dervişlerin, Mevla Kevseri. Hay hay, atıf dervişlerin, Mevla Kevseri. Gelirsen dönmezler, gelmeden geri, kapıdan savmazlar, alırlar seni. Hay hay, kapıdan savmazlar, alırlar seni.
Celle Celaluhu Celle Şah, Amma mevaluhu ve la ilahe illahu.